Öldür ama ha bu Alparslan'ın hakkını ver. Bak büyük iş başardı.
Ben kimsenin hakkını yemem Tufan abi.
Oğlum kimse değil, yeğenim de onu diyorum. Şimdi Allah için hepiniz söyleyin. Ha bu uşak sabaha kadar malları depolardan kaldırmasaydı Tuncay bize burada piknik yaptırır mıydı?
İlyas, Tufan doğru söylüyor. Bak Alparslan'ın yaptığı büyük işti. Hızır bir şey söylesene. Hazır yeri gelmişken şunları da barıştır artık.
Küs değiliz tipi abi.
Yok bir de küsseydin bana.
İlyas, Alparslan konusunda seninle aynı şekilde düşünüyoruz. Yeğenimiz sever gizli iş çevirmeyi. Evet, yaptığı çok yanlış. Ama bazen yanlışlardan doğrular çıkabilir. Şimdi bu gibi durumlarda kucaklayıcı olmak lazım ki bir daha gizli iş çevirmesin.
Reis sözünü kesiyormuş gibi oluyorum ama ben bu konuda İlyas'a hak veriyorum. Aynı fikirdeyim onda. Gecenin bir vakti haberimiz olmadan depolarımız boşaltıldı. Tığ teber şahı merdan kaldık ortada. Paralar nerede? Bilmiyoruz. Mallar nerede? Bilmiyoruz. Soruyoruz cevap güvende abi. La madem güvende hepimiz buraya toplanmışız sohbet ediyoruz. Bize niye söylenmiyor? Tehlike daha geçmedi mi?
Tehlike geçmedi Boran. Alparslan size güvenmemekle bence doğru bir şey yaptı.
Güvenmiyor değilim Ünal Bey. Ola ki içimizden birini zor duruma düşürürlerse kimse sıkıntıya girmesin diye söylemiyorum.
Kim kim? Kim bizi zor duruma düşürecekmiş kim?
Ya Allah korusun başına bir şey gelse Allah esirgesin. Ne yaparız ya? Sıfırdan başlarız. İşportadan başlarız hepimiz.
Oh tertemiz olmuşuz. Zaten sorumluluk da Hızır'da. Alparslan almış malları filanca depoya götürmüş, falanca yere gömmüş. Ya bize ne?
Vallahi ben de öyle bir rahatlamadım değil Tufan.
Ben senin niye rahatladığını iyi bilirim de.
Malda mülkte gözüm yok. Alparslan'a feda olsun.
Vallahi billahi yemin ediyorum arkadaş bunlar beni deli etmek için yapıyor. Yoksa bu rahatlık, bu rehavet niye size çöksün ki? İlyas, İlyas arkadaş. Arkadaşlığımız çok önemli bir dönemeçten geçiyor. Bu arada sen bana bir şey söyle. Biliyordum de, haberim vardı de, kapansın bu konu.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Benden habersiz bütün mallarınızı buna teslim ettiğiniz için de mallarınız umurumda değil bilesiniz.
İlyas, Tufan'ın da dediği gibi. Yeğenim bu operasyonu yapmasaydı Tuncay'ın bastığı bütün depolar dolu olacaktı. Her şeyimize el koyacaklardı. Üstelik hepimiz de içerideydik.
Abi yeğenimizi ikimizin yerine de gayet e, takdir ettin. O yüzden benim senin lafının üstüne herhangi bir laf söylememe gerek yok.
Söyle söyle. Önce malların yerini öğren bari sen öğren ondan sonra söyle.
Orhan, ben bir şey bilmiyorum, mallarınız umurumda değil, anladın?
Ula Boran, malların nerede olduğunu bilmese, ha bu Hızır böyle rahat oturur mu?
Ya reis madem biliyorsun insan bir göz kırpar ya.
Beyler, daha çok üzerimize gelecekler. Bence Tufan'ın dediği gibi bir süre çok temiz yaşayın. Ben yurt dışına tedaviye gideceğim. Orada gereken bağlantıları kuracağım. Döndüğümde umarım her şey yoluna girer. Sizler de mallarınıza ve paranıza kavuşursunuz.
Ne kadar sürer bu Ünal Bey?
Ya sen de ne taktın bu konuya Boran? Sende yok mu bu yeşillerin kalıpları?
Var var var.
E bas işte yenilerini.
Basamam. Geri zekalı Tekin kağıtları da göndermiş.
Fahri baba. Ya ben bu Hızır Ali'ye ne kadar dil döktüysem nafile. Söylemiyor. Sen söyle, bizim mallar nerede?
Alpaslan yaptığı işi kimse bilmez Tekin.
Ne demek kimse bilmez? Bu adam ölse biz ne olacağız diyor Boran baba.
Kuzenim niye ölüyormuş Tekin abi?
Ben de aynısını dedim Hızır Ali. Düşmanlarımız ölsün dedim. O da diyor ki neticede insandır. Ölümsüz müdür? Üstüne de bir dünya konuştu ama neyse. O kısmı önemli değil.
Dayım bu kadar rahatsa Hızır amca yerlerini biliyordur Tekin abi.
Vallahi mı diyorsun lan Kemal?
Demiyorum abi. Öyle tahmin ediyorum.
Orhan?
Vallahi ben Fahri abiye katılıyorum. Bence yerini kimse bilmiyor abi.
Ya o zaman Tufan Ağa nasıl bu kadar rahat?
Diğer işten yırttı ya, gerisi umrunda değil onun.
Hızır Ali.
Söyle Fidoş.
E, babaannen diyor ki dışarıda yiyecekler için ekmek arası yapılsın, içeri geçecekler de gelsinler.
Duydunuz.
Ya burada yeriz ya.
Ama şey alırız.
Dışarıda yiyeceklermiş anne.
Şunları Hurşitlere ver de ekmek arası yapıp yesinler.
Tamam abla.
Hatice, yapma Allah aşkına. Tadımızı kaçırma en mutlu günümüzde. Ne taktın kafayı? Enişte seni niye aldatsın?
Kocamı bana mı anlatıyorsun Emine Hanım? Bunlar bir şey biliyor da bana söylemiyorlar.
Ha diyorsun da Hatice'yi günaha sokmayın. Ben Hurşit'le hallederim bu işi.
Ne demek Hurşit'le hallederim Hayriye Hatun? İşin aslını bilip bilmeden el kadar sabiyi var yukarıda.
Yok. Bilmeden girmem günaha. Bilince diyorum. Hadi. Diyorum bana. Bu enişte biriyle bir halt mı etmiş?
Benim hiçbir şeyden haberim yok Hayriye anne.
Siz bir şey mi duydunuz yakaladığınızda böyle kesin ve emin konuşuyorsunuz?
Böyle bir şeyden emin olsam konuşur muyum kızım ben? Emin değilim de konuşuyorum.
Yani ortada bir şey yok.
Yok kızım, herhangi bir şey yok. Bu alemde bir bunun kocasını bilirim Sadık, bir kardeşimi, bir de Alparslan'ı.
İlyas'ı niye katmıyorsun Emine abla?
İlyas'ı katmıyorum Özgür. Çünkü İlyas gizli bir şey yapamaz. Aldatamaz. Bir şey yapacak olsa gelir zaten sana söyler. Ama öbürleri o işleri aklından bile geçiremez.
Hmm, geçirmezmiş. Erkek milleti değil mi? Hepsi aynı nane.
Hı. Burada Hatice doğru değil. Ben bunu rahmetli kocamdan biliyorum.
Neyi biliyorsun Allah'ını seversen? Ölmüş kocan otuz beş yıl evvel.
Ben onu ne zaman olmaz bir işle bassam, şehrimden kaçmak için ne yapar eder? Kendini mahpusa zor atardı. Gülmeyin, <laughs> gülmeyin. Mahpusa bile soktu.
Ama orada da bastım. Baktı ki benden kurtuluş yok. Eh, öldü gitti rahmetli.
Öldük acımızdan, öldük, öldük.
Meraktan öldük demesin da.
Siz neyin dedikodusunu yapıyorsunuz?
Sizin
Neyimiz o?
huyunuzun.
He, huyumuz pistir.
Hele bak bak. Hiç utanmadan övünüyor da.
Ne edeyim? Dövüneyim.
Hızır. Sana bir şey soracağım ama... Ha buraya bak, bu kadar insanın içinde doğru söyleyeceksin.
Sor Hatice, ne zaman yalan konuşmuşum?
Ya mevzu sen değilsin, o yüzden söyleme.
O yüzden söylemem dedim. Sor Hatice.
Bu enişte kiminle birlikte?
Hurşit'le,
Ya şimdi şu an demiyorum. Kiminle birlikte yani?
İlyas'la.
Ya tamam git Allah aşkına Hızır. Ben kendim öğrenir, kendi işimi kendim yaparım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.